Çok beklediğiniz Mikey videosu ile karşınızdayım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, Tokyo Revengers karakter bilgi videoları ile devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni videolarda yavaş yavaş gelmeye devam edecek. Farklı animeler ve serilere de el atmak istiyorum. Bu kanalda arkadaşlar Manjiro Sano hakkında 32 bilgi buldum ve birazdan bu bilgileri size aktaracağım. Öncelikle 2022 yılı hepimiz için sağlık, mutluluk, huzur, barış ve güzellikler getirsin. Hepinizin yeni yılını şimdiden kutluyorum. Bu video büyük bir ihtimal 31 Aralık akşamında kanalda olacaktır. Ben de bu yüzden tekrardan hepinizin yeni yılını kutluyorum. Umarım en kısa zamanda şu illet Covid-19 salgınından kurtulur ve sevdiklerimizle beraber güzelce vakitler geçirebiliriz. Videoya geçmeden önce de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Videoyu izleyenlerin %93'lük bölümü videoları izleyip kanala abone olmadan geçiyor arkadaşlar videoları. Eğer kanalı ve videoları beğeniyorsanız, bana da destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Artık Mikey hakkında bulduğumuz 32 bilgiye geçebiliriz ve Mikey'in doğum günüyle başlayalım. İlk olarak doğum tarihi 20 Ağustos'tur. İkinci olarak burcundan devam edelim. 20 Ağustos'ta doğduğu için burcu Aslan'dır. Mikey Aslan burcu olarak kendine güvenen, enerjik, ilham veren, yaratıcı, güçlü, güvenilir, koruyucu, sert, ilgi merkezli, küstah, diktatör ve egoist bir kişiliğe sahiptir. Üçüncü olarak boyundan devam edelim. 1.62 boyundadır. Kilosu ise 56'dır. Beşinci olarak göz rengi siyahtır. Aynı Draken'de olduğu gibi. Altıncı olarak kan grubu B sınıfı bir kan grubuna sahiptir. Tokyo Revengers evreninde A, B ve 0 olarak ilerliyor. Negatif veya pozitif durumları maalesef yok arkadaşlar bu evrende. O yüzden B grubunda bir kan grubuna sahip. Yedinci olarak isminin anlamına bakalım. Manjiro adam anlamına gelirken Sano da yardım anlamına gelmektedir. Mikey takma adı ise Tanrı kimdir anlamına gelir ve buna ek olarak da Mikey ise İngilizce Michael'ın kısaltılmış halidir. 8. Lakapları. Bildiğimiz gibi herkes ona Mikey diyor ve lakabına bir lakap takılmış olarak da ikinci lakabı Yenilmez Mikey'dir. 9. bilgimiz, Mikey Touma'nın kurucu üyelerinden birisi ve lideridir. 10. Saygı duyup hayran olduğu kişi kendisidir. Kendisinden başka kimseye saygı duyup hayran olmaz. 11. Mikey'in sevmediği ve korktuğu hiç kimse yoktur arkadaşlar. 12. olarak en sevdiği yemeklere bakalım. Dorayaki, Omurice, Taiyaki'dir. 13. Mikey baharatlı yiyecekleri hiç sevmez. 14. Mikey yemeğinin üzerinde bayrağı olmadan yemeğini yiyemez. Bu yüzden de çocuksu bir havası vardır. 15. Favori rengi. Mikey'in favori rengi kırmızıdır. 16. Mikey Draken gibi motosikletler ile uğraşmayı çok severmiş. 17. Kızlara kimin sevgilisi olmak istersiniz diye sorulduğunda çete içerisinde Mikey en kötü sevgili adayı olarak gösterilmiştir. Yani çetedeki herkesin bir sevgilisi olduktan sonra Mikey'e sıra geliyor. Bu yüzden Mikey için üzüldüğümü söyleyebilirim. 18. Mikey'in motosikletinin modeli CB250T'dir ve motosikletin ismi Babu'dur. 19. Motosiklet tamir etme konusunda bildiği tüm her şeyi abisi Shiichiro'dan öğrenmiştir. 20.
Mikey'in hayali suçlular için altın bir çağ yaratmaktır. 21. Mikey'in en sevdiği yer evinin bahçesidir. 22. Mikey'in günlük rutini şu şekildedir. Draken tarafından uyandırıldıktan sonra öğle yemeği için okula gider ve öğle yemeğine kadarki vakitte derslerinde hep uyur. Öğle yemeği esnasında yemeğini yedikten sonra uyumaya devam eder. Okuldan sonra ise tüm gece motosikletiyle beraber Draken ve Toman'daki üyelerle birlikte Tokyo'da gezmektedir. 23. Mikey çete arasında bir koşu yarışması olmuş olsaydı bu yarışmada birinci olurmuş. 24. Mikey yakın arkadaşlarına çocukla lakaplar takar ve bu lakaplarla birlikte çok eğlenirmiş. 25. Mikey'in Toman'ın her kurucu üyesini öldürdüğü zaman atlaması vardır. 26. Mikey serinin en güçlüsü olarak kabul edilmektedir. Bu yüzden lakabı Yenilmez Mikey'dir. 27. Draken, Mitsuya, Shifuyu ve Feyyah bir takım olarak Mikey'i yenememiştir arkadaşlar. Mikey'in zaten güçlü olduğunu biliyoruz ve Tokyo Manji çetesinin en güçlüleri bir araya geldiğinde bile yine Mikey'i yenemediklerini görüyoruz. 28. İlk ortaya çıkışından bahsedelim. Mikey karşımıza animede ve mangada 3. bölümde çıkmıştır arkadaşlar. 29. Lider olduğu çeteler Tokyo Manji, Bonten ve Kanto Manji'dir. Biliyorsunuz sadece Tokyo Manji çetesini gördük ama mangayı okuyanlar Bonten ve Kanto Manji'nin ne kadar büyük ve tehlikeli çeteler olduğunu bilecektir. Bu yüzden serideki en güçlü çetelerin lideri ve kurucusu pozisyonunda olması Mikey'in ne kadar güçlü bir karakter olduğunu bizlere gösteriyor. Seslendirmeni Yu Hayashi'dir. Yine önceki videolarda Draken ve Baji'de olduğu gibi seslendirmiş olduğu karakterler şu an ekranlarınızda arkadaşlar. Bunlardan bakarak hangi animelerde hangi karakterleri seslendirmiş olduğunu görebilirsiniz. 31. bilgimize geçiyoruz. Mikey seride tek başına bir çeteyi yenmeyi başaran 3 karakterden birisidir. Bunu Draken ve Baji videolarında da söylemiştim. Zaten biliyorsunuz bu bilgiyi. Diğerleri Draken ve Baji. Mikey zaten çok güçlü olduğu için bir çeteyi bırakın iki çeteyi bile tek başına alabilecek bir güce sahip. Ve bugünün son bilgisi 32. bilgimiz. Mikey her zaman atlamasında farklı bir görünüme sahiptir. Bu zaman atlamasından kastım şu: Takemichi geçmişe gidiyor. Oradaki işini hallettikten sonra geleceğe geldiğinde Mikey hep bir farklı oluyor. Birinde beyaz saçlı, bonten küpeli, boynunda bonten dövmesi var. Onun dışında tekrar gidip geldiğinde Kantomanji çetesinin başındayken de siyah saçlı ve solunda bir ejder dövmesi vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Mikey her zaman atlamasında farklı bir karaktere bürünüyor. Bakalım son zaman atlaması bittikten sonra geleceğe geldiğimizde muhtemelen yine Mikey'i farklı bir kıyafet içerisinde farklı bir şekilde göreceğiz. Ben de merak ediyorum. Güzel bir zaman atlaması sonu izleriz diye de ümit ediyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü 32 bilgiyi sizlere aktarmış oldum. Mikey gelsin, Mikey gelsin, Mikey gelsin dediniz ve Mikey'i Tokyo Revengers karakter bilgi videoları içerisinde 3. sıradan almış olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Mikey diğer karakterlere göre biraz daha fazla bilgi içeriyordu.
Draken'e göre 5, Baji için de 12 bilgi daha fazla bir bilgiye sahip. Zaten de bunu bekliyordum açıkçası. Mikey'in bilgisinin biraz daha fazla olacağını bekliyordum. Ve gerçekten öyle oldu. Bakalım Mikey'i sanıyorum ki Takemichi geçer muhtemelen. Çünkü serinin ana karakteri olduğu için onda biraz daha fazla bilgi vardır. Takemichi, Mitsuya'dır, Chifuyu'dur, işte aklıma gelmeyen şu an bir sürü karakter var. Olabildiğince karakterlere yapmaya çalışacağım. Yakında biliyorsunuz söylemiştim, topluluk sekmesinde yazmıştım. Kimetsu no Yaiba karakterler hakkında da bilgi videosu çekmeye başlayacağım. Onun dışında da yakında 2022 yılında beklemiş olduğum 5 animeyi de sizlere aktarmış olacağım arkadaşlar. Beni takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimler açarsanız bildirimler geldiği zaman videolardan haberdar olabilirsiniz. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucumun linki var. Oradan da Discord'umuza katılabilirsiniz. Twitch canlı yayınlarımı da takip etmek istiyorsanız mangalar, webtoonlar, animeler izliyoruz. Onun dışında AMV ve ASMV'ler de izliyoruz arkadaşlar. Güzel güzel anime sohbetlerimiz yayınlarda hiç eksik olmuyor. Oralara da gelebilirsiniz. Diyelim ve yavaştan bugünlük videomuzu noktalayalım arkadaşlar. Videonun bu dakikasına kadar izleyen herkese teşekkür etmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın ve son olarak da hepinize yeni yılını kutluyor ve mutlu yıllar diliyorum efendim.